Aha.
Gece gece uykum kaçtı ya.
Diyarbakır. Şarkı sözlerini açsana Ece Ronay'ın. Ekmek koydum. Karpuz koydum yoluna. Ekmek değil, karpuz.
Sen niye ekmek denetimi arattın Google'da ya?
Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme. Çok tatlısın ama benene. Boş laflara gelemem. Çünkü artık oldum fenomen. Karpuz koydum koynuma. Engel çıktı yoluma. Diyarbakır yoluna. Kız çok mu gitti zoruna? Ah, karpuz koydum koynuma. Çektim yine TikTok. Çaldı kapı ding dong. Biri var ama biri yok. Ece.
Oy.
Çok iyi oldu lan.
Akustik cover geldi oğlum. Canlı canlı.
Ya sen ne yapıyorsun bu amına koyayım arka planda?
Reklam yapıyorum. Arkadaşlar şunu bir 100.000 yapalım.
<clears throat> Bu versiyonu da
Benim gibi büyücünün karşısına çıkmaya utanmıyor musun sen?
Ben şunu istedim şu an.
he.
Bir Ütopya'da, Ütopya değil bak, bir Ütopya olarak söyledim.
Bir Ütopya ama Beylikdüzü'ndekinde.
Çağrı'yla <laughs> Beylikdüzü.
<laughs>
Çağrı'yla Ece'nin bir düeti gelir mi ya?
Daha neler ya. Daha neler ya. Ben müzisyen değilim ki.